Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünden itibaren YouTube ve Google'ın kanalı olan Hangout'tan bir kısım canlı yayınlar yapacağız. Tabii bu canlı yayınlar aynı zamanda Ahmed Akgunduz Ahmed Akgunduz YouTube kanalına da otomatik olarak kaydedilecek. Allah nasip ederse dünyanın neresinde olursa olsun yaptığımız bütün sohbetleri bu Ahmed Akgunduz YouTube'da toplamış olacağız. Ben bugün açılış konuşmasında sizlere sadece abone olursanız, bizi takip ederseniz biz de hakikatleri haykırmaya devam ederiz demek istiyorum. Fakat faydasız olmaması için bir şer'i meseleyi anlatmak istiyorum. Bugün bir kardeşimiz bana bir fıkhi mesele sormuş. Diyor ki hocam, bildiğiniz gibi diyor, Türk Medeni Kanunu son değişiklikle karı ile koca arasında zorunlu mal varlığı rejimini kabul etti. Aynı zamanda İslamiyet'te de mehir söz konusu. Farz edelim biz mehir olarak hanımefendiye 100 altın, Cumhuriyet altını tespit ettiysek, sonradan anlaşamadık, ayrılmak mecburiyetinde kaldıysak ne yapacağız? Çünkü Türk Medeni Kanunu'na göre maalesef mecburi mal birliği rejimi var ve ikiye bölmek durumundayız. Ama diğer taraftan hanımefendi derse ki benim de senden 100 Cumhuriyet altını alacağım var derse ne yapacağız? Bu gayet kolay bir hadisedir. Cevabını hemen vereyim. Birinci cevap çok önemli bu. İslam hukukunda mecburi mal ayrılığı rejimi vardır. Yani şu andaki Türk Medeni Kanunu'na %100 aykırı bir sistem. Bu ne demek? İster miras yoluyla, ister bağış ve benzeri vasiyet yoluyla hanımefendi veya beyefendiye gelen, intikal eden bütün mal varlıkları hanımefendi veya beyefendinin kendi mülkiyetine dahil olur. Şayet ikisi de çalışıyor, maaşla, tabii ki evin masrafları burada söz konusu değil. Gerçi hanımefendi isterse evin masraflarına hiç katılmamak durumunda kalabilir İslam hukukuna göre. Bu sorumluluk beyefendiye aittir. Ama isterse katılabilir de. Farz edelim hanımefendi kendi maaşıyla bir daire almış. Beyefendi de kendi imkanlarıyla bir villa almış. Ayrılmak durumunda kalmışlar. Şimdi burada medeni kanunun mecburi mal birliği rejimi olduğu için villa ile daire değerlendirilecek. Yarısı hanımefendiye, yarısı beyefendiye. Ama İslam hukukuna göre, işte burası çok önemli, hanımefendinin kendi imkanlarıyla aldığı, edindiği mal varlığı kendine ait olacak. Beyefendininki de tamamen kendine ait olacak. İslam hukukuna göre konuşuyorum.
Peki mehir, işte o mehir mecburi mal birliği rejimi uygulandıysa beyefendinin hesabından aktarılan miktardan çıkarılacak. Bu çok önemli bir konu. Örnek verip bitiriyorum. Farz edelim 5 milyon TL değerinde mal varlıkları var. Ama bunun 2 milyonu hanımefendinin kendi miras veya kazancıyla elde edilen mülk. Bunu çıkarıyoruz. Geriye kaldı 3 milyon TL. Şimdi normal olarak ikiye bölünüyor. Bakın bu çok önemli. Ne kadar elde eder hanımefendi? Hanımefendinin elde edeceği para 2,5 milyon. Çünkü mal birliği rejimi söz konusu. Ama kendi mal varlığından, yani kaynaklarından elde ettiği varlık ise maalesef sadece 2 milyon. O zaman 500 bin lira beyinin kazanmış olduğu, yani onun mülkiyetinde olan mal varlığından ona geçmiş oluyor İslam hukukuna göre. O zaman 100 Cumhuriyet altını farz edelim 600 lira olsun, 60 bin lira mı ediyor? Evet. 60 bin lirasını, yani o 500 bin liranın içinden 60 bin lirası mehre mahsup edilir. Hatta hanımefendi dindar ve şer'i hükümleri tatbik etmek istiyorsa geriye kalan yani 440 bin lirayı da beyinden almaması lazım. İslam hukukuna göre hakkı değil ama medeni kanuna göre isterse alır. Biz bu güzel bir misalle, bir fetva ile sohbetimizi başlattık. Sizlere teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Bundan sonra bizi takip etmeye devam ediniz diyorum.